Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bahçe vlog tarzında bir video çekelim dedik. Gördüğünüz gibi sabahtan beridir şu kökle, diken köküyle uğraşıyoruz. Kürekler, kazmalar havada uçuşuyor. Burada ekimlerimiz var. Neler ektik? Bir sürü şey ektik. Mısır ektik. Maydanoz ektik. Her şeyi ektik vallahi. Şimdi bu kökü çıkaracağız. Zaten bayağı bir uğraştık. Yani en başından çekecektik normalde. Artık buna nasipmiş. Son bir yeri kaldı. O da çıkacak zaten. Evet. Kök bu şekilde. Evet, taşımaya bayağı bir zorlanıyorum. Sabahtan beridir uğraşıyoruz. Dikenleri kurtarmaya. Bir arada olur. Bayağı büyüktü. Acayip uğraştırdı bizi.
Bir saatte tamamlandı.
Evet, burada da bir tepeliğimiz var. Bunu indirmeye çalışıyoruz bayağıdır. Bahçe işlerimizden dolayı durdurduk. Burayı da komple indireceğiz. Onu da çekeriz size indirirken. Yani burada bayağı bir işimiz var. Burayı dümdüz etmemiz lazım. Bahçemizi size şöyle bir gösterelim bu şekilde. Mısırlarımız ekili. Her şeyi ekiyoruz, uğraşıyoruz. Halletmeye çalışıyoruz. Böyle vlog tarzında videolar gelecek. Bakalım. Buraları komple biz ayarladık, açtık. Şu gösterdiğimiz taraf full diken içindeydi. Orayı da ayarladık. Bayağı bir uğraştık yani. Bakalım, uğraşmaya devam. Dikenlerle uğraşıyoruz, bahçeyle uğraşıyoruz. Tavuklarla uğraşıyoruz. Geçen günlerde de tavuk kümesini yaptık. Bayağı bir uğraştık ama çok güzel oldu. Küçük civcivlerimize de yer ayarladık. Onların da videoları gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.